Selamünaleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere bu çalmış olduğum hareketli eseri vermeye çalışacağım. Hepinizin bildiği bir eser Ayaş Yolları. Re karar çalacağız. Alt telimiz do sesine akord edilmiş durumda. Eseri olabildiğince en basit haliyle sizlere vermeye çalışacağım. Ankara piyasasında çalındığı tarzıyla vermeye çalışacağım. Değişik şekillerde de çalabilirsiniz. Çalınış şekilleri var arkadaşlar. Dediğim gibi ben size en basit halini, kalıbını vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi eseri baştan sona çaldım. Şimdi size vereceğim dersle bu çalmış olduğum arasında küçük nota farklılıkları olabilir. Şunu söyleyeyim öncelikle, müzik bir kopya işi veya ezber işi değildir arkadaşlar. Size verdiğim en basit kalıbı öğrendikten sonra şunu yapabilirsiniz. Ya hoca, Sait Hoca şimdi bize bunu basit olarak bu şekilde öğretti ama kendisi çalarken farklı çaldı. Onun çaldığı gibi işte şurada şunu yaptı, nasıl çalabilirim gibisinden arayış içine girerek değişik şeyler keşfetmeye, çalmaya çalışın arkadaşlar. Dediğim gibi müzik sadece bir ezber işi, sadece bir kopya işi değildir. Yani çalabildiğiniz şekilde çalmaya çalışın. Duygunuza göre, ruhunuza göre, kulağınıza göre değişik çalışmalar ortaya koymaya çalışın. Bu da sizlere kısa bir hatırlatma olsun arkadaşlar. Zaten bir eseri farklı kişilerden dinlediğiniz zaman çok değişik çalımlar kulağınıza gelir. Bu da dediğim gibi kişinin ruhuyla, duygusuyla, çalışmasıyla, yani kendi karakteriyle alakalı bir olaydır. Evet, şimdi en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Videomuza, dersimize geçmeden önce yine hatırlatalım. Benzer videolarımızın devamlılığı için videolarımıza destek amacıyla beğeni bırakabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak da en yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi en basit haliyle nasıl çalabiliriz bakalım. Orta tel boş, es vererek başlarız. La'yı üst alt yaparız. Yani es, la, la. Hemen ardından la'da 6 vuruş yaparız.
Bu altı vuruşu şöyle si bemole çarptırarak yapabiliriz. Yani es, la, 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 la gibi. Hemen ardından yine es vererek la'yı vurup si bemolü alttan çekerek es, la, si ve si bemole tekrar iki vuruş yaparız. Yani es, la, si, si, si. Hemen sonrasında da si bemol vurup la'yı alttan çekip solü vurup yine la'yı alttan çekeriz. Ve tekrar sol la yaparız. Yani si, la, sol, la, sol, la, hemen ardından fa'ya bir vuruş. Bakın mızrap vuruşlarına dikkat edin. Si, la, sol, la, sol, la, fa. Birleştirelim şimdi. Es, la, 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 es, la, si, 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 la, sol, la, sol, la, fa. Tekrar. Sonrasında buraya kadar iki sefer çalabiliriz. Fa'da kalırız. Kaldığımız yerden devam ettiğimiz zaman Fa'yı vurup solü alttan çekerek La'yı vurup yine solü alttan çekeriz. Yani fa, sol, la, sol. Hemen ardından la, sol birer vuruş yapabiliriz. Evet. Fa, sol, la, sol, la, sol. Hemen fa'dan Ankara yaparak yani iki üst bir alt mi bemole iki vuruş yaparız. Birleştirelim. Fa, sol, la, sol, la, sol, fa, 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 mi, mi. Mi'ler bemol arkadaşlar. Burada da si'leri bemol olarak kullandık. Fa, sol, la, sol, la, sol, fa, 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 mi, mi yaptıktan sonra Re'den alırız. Re, mi bemol birer vuruş yapıp Re'yi alttan çekerek hemen üstten do'ya bir vuruş yapıp mi bemolü vurup Re'yi alttan çekeriz. Yani Re, mi, re, do, mi, re yapabiliriz. Evet. Re, mi, re, do, mi, re. Hemen ardından da re'de bitiririz. Yani vur, çek, çek, vur. Özetlemek gerekirse re, mi, re, do, mi, re yapıp re'de bitirdik. Evet. Şuradan tekrar alalım. Fa, sol, la, sol, la, sol, fa, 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 mi, mi yaptıktan sonra re, mi, re, do, mi, re. Bakın vuruşlara dikkat edin. Re, mi, re, do, mi, re. Re'de bitirdik. Sonrasında Buradaki do'dan alabiliriz ya da yine buradaki do'dan da alabiliriz. Şurası daha uygun olur. Do'ya iki vuruş yapıp hemen re'yi vurup mi bemolü alttan çekerek fa'ya inip evet, do do re mi fa, tekrar alalım. Bakın vuruşlara dediğim gibi dikkat edin. Parçayı akıcı bir şekilde çalabilmeniz için bu vuruşların yönleri önemli arkadaşlar. Evet, bunu yaptıktan sonra hemen mi bemole bir vurup solün hemen üstü fa diyez. Burada da bir vurarak fa'yı alttan çekeriz. Evet. Hemen ardından mi bemole iki vuruş. Yani evet, fa diyez ve fa. İki notayı da kullandık burada. Mi, fa, fa, mi, mi gibi arkadaşlar. Evet, fa diyez ve fa. Buraya kadar geldikten sonra yine şu hareketi yapıp bitiririz. Yani re, mi, re, do, mi, re, re. Özetlemek gerekirse bu son kısım aynı zamanda burası saz kısmıdır. Do, do, re, mi, fa yaptıktan sonra mi bemolden fa diyez ve fa'dan tekrar mi bemole gelip burada bitiririz. Evet. Tekrar. Bunları bölüm bölüm çalışabilirsiniz. Bunu 6-7 defa devam edebiliriz. Şimdi diyelim bitirdik. Buraya tek vurur vurmaz solü alttan çekerek fa sol la yaparak bir giriş verebiliriz. Yani yapıp direkt sözlere baştan sona çaldığımız yerleri üzerine söz okuyabiliriz. Şimdi baştan sona bir tekrar özetleyelim. Burayı iki sefer çalarız. Hemen ardından sonrasında da gibi bunu yapabiliriz. Tekrar baştan sona aynı yerleri tekrar uygulayabiliriz. Yani eserin trafiğini bilmeniz önemli. Eseri çalıp okuyabilmeniz için eğer eseri daha önce dinlemediyseniz mutlaka girip değişik kaynaklardan dinleyin derim arkadaşlar. Sanırım temel olarak en basit haliyle dersimiz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.